Bir ev kirası 20 milyar. Doğalgaz 5 milyar. Bir sigara 100 lira.
Şu anki sistemde
Zaten sosyal harcamalardan da vazgeçtik.
şu anki sistem ne işvereni ne de işçiyi savunuyor.
İşverenler, devlet de onları koruması lazım.
Tamam abi, yok.
İşçileri de işverenler koruması lazım.
Evet.
Biraz yasaların
Mevcut sistemle bu hükümetin siyasi anlayışı ve adımlarıyla da bu çok zor. İnşallah en yakın seçimde sandıkta bunlara cevabını vereceğiz.
Vereceğiz. Bu hükümet mutlaka düşmeli.
Teşekkür ediyorum. Allah yardımcınız olsun. Ne siz elemanın ödemesini yapabilirsiniz, yevmiyesini karşılayabilirsiniz, ne de bu girdilerle kâr edebilirsiniz.
Şimdi başkan, mevcut hükümet değişmeyene kadar düzen de değişmiyor. Şimdi bir oluk gibi akıyor. Bazılarına akıyor. Bazıları da artıklarla geçmeye çalışıyor. Artıklarla geçim olmuyor. Şimdi ben her gün buna zam gelirse ben her gün zamı uygulayamıyorum. Ben elemanı doyuramam. Asgari ücret yüksek olsa her şeye yine zam gelecek. Benim maliyetime de zam gelecek. Ne yapacağım? Ben elemana da veremem, yemeğe de zam yapamam. Yani o çözüm değil. Bu harcanan kaynakların önlerini biraz kesmesi lazım.
Mevcut hükümet
Yani çok harcama, çok had safhada.
sarayda çok rahat oturduğu için, sabah Medine hurmalarıyla, manda yoğurduyla kahvaltı yaptıkları için halkın zor durumda olduğunu görmüyor.
Biz inek sütünü bulamıyoruz.
İnşallah en yakın zamanda ilk seçimde sandıkta bunun cevabını vereceğiz.
Almış başını gitmiş yani. İnşallah.
Allah yardımcınız olsun.
Tabii daha uyanmayanlar var.
Kolay gelsin.
Daha uyuyanlar, derin uykuda olanlar var.
İnşallah,
Bir şey diyemeyiz.
İnşallah en yakın zamanda bunun çözümüne varacağız.
İnşallah.
Çare Cumhuriyet Halk Partisi.
İnşallah.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Masalara da bırakalım. Asgari ücret alamıyor, tıraş bile olamıyor.